Bugün değerli kardeşlerim, cahil insanlar, erkek ve kadın olsun, nefislerine göre bir din istemektedirler. Nefislerine göre bir din arıyor. Bakıyorsun, yani yadırgamayın beni lütfen. Allah için sizlerin de çevreleriniz var. Yoksa bana mı denk geliyor böyle insanlar? Diyor ki bir kısım bir kısmını yapıyor, Allah'ın emirlerinden bir kısmını yapmıyor. Mesela bir misal verelim. Mezarlıkta başını kapatıyor kadın. Mezarlık. Mevlütte başını kapatıyor, hop toplanıp çantaya gidiyor. Böyle bir Müslümanlık olabilir mi ya?
Yok.
Allah aşkına lütfen. Takmayacaksan takma kardeşim. Diye takmıyorsun diye sen sopayla pek bir şey yok ki. Ama Allah Allah mülaza yapma. Allah Allah alay olmaz. Yani mezarlıkta Allah var. Mevlütte Allah var. Sonra Allah'la alakan koptu. Ha işte böyle bir şey olabilir mi ya lütfen ya? Niçin ya? Böyle yaparsın. İnandıysan eğer bu baş takma dinini ömrünü tak. Ne mutlu. Tebrik ederim. Takmazsın. Bir şey dediğimiz yok. Allah hidayet nasip etsin. Allah takmayı nasip etsin. Ama de ki en azından yani ben şunu devamlı takabilsem alay etme. Adam.